Geliyor. Esselamu Aleyküm nerede? Nerede kaldı?
Aç.
Gözükecek inşallah.
Aç aç.
Açın.
Onlar Hop at ayağı.
Bir de ters takla atıverin.
Hop.
Baba.
Aferin. Hop aferin.
Tamam. Yeter.
Gelin arkadaşlar.
Atçalar çıkın gelin buraya. Devam et. Şimdi çık. Çift bilek.
Zıplayarak ön arkamdan.
Şu şekilde.
Geç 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 geç.
Bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki.
Sıraya sıraya.
Hadi.
E, İsmim Sadık, Azerbaycanlıyım. yirmi yaşındayım. Burada beş üniversite okuyorum, Kastamonu Üniversitesi'nde. Burada birlikte yapmaktan arkadaşlar keyif alıyoruz. İnşallah bir maksatlarımız var, antrenman yapıyoruz. Hocalarıma da teşekkür ediyorum. Bize böyle bir yer kurmuşlar. Onların sayesinde antrenman yapıyoruz. İnşallah yaptıklarımız antrenmanların karşılığını alırız. İnşallah ileride e, bu bizim gittiğimiz sporda en iyi yerlere çıkmayı hedefliyoruz. Biz arkadaşlarla, hocalarımızla birlikte M M A maçları yapıyoruz, antrenmanları yapıyoruz. İnşallah M M A'de bizim e, bir planlarımız var ileride. Allah'ın izniyle en iyi yerlere çıkmak istiyoruz. Maksadımız bu.
Mesafeyi koruyalım. Yedi. Bekleme yok. Sol tekme. Yetiş. Tekme. Tekme.
Benim adım Murtaza. Ee, soyadım Hüseyini. Ya, yaş on. Ee, Afganistanlıyım. Antrenman için. Takla, ninja taklası, çember, M M A. Benim hayalim ileride M M A dünya şampiyonu olmak istiyorum.
On, dokuz. Aşağıdan aşağıdan kimse ağaca dokunmasın.
Ne oldu?
Böyle kaldı.
He?
Mesela şunu vurdum.
İyi bir duygu.
Karın gelecek. Şimdi ayak İlk önce şu taraftaki yumruğu
Eskiden e, burada hiç kimse yoktu. Sonra yabancı arkadaşlar gelince iyi oldu burası.
Karın yine yapıyorsun. Ama mesela sol vurdum.
Daha eğlenceli oldu burası.
Şimdi sağ taraf düşün.
Spor yapıyoruz, yumruk atıyoruz, tekme yapıyoruz, takla atıyoruz.
Hazır.
E, Burada yedi devlet, yedi millet arkadaşlar var.
Beden, beden ileri geç.
Orada, burada eğitim görüyoruz. İyi hissediyorum.
Buraya gelip ne yapıyorsunuz?
Spor yapıyoruz.
Ne gibi bir spor yapıyorsunuz? Ne gibi bir eğitim görüyorsunuz?
M M A sporu, güreş sporu, kickbox sporu. Şampiyon olmak.
Ne şampiyon olmak?
M M A şampiyonu.
Vurduğun zaman daha bak. Elle arkadan kilitle, yukarı çek. Ne kadar çekiyorsan çek. Elde yumruk.
Men Muhammad Amin, Muhammad Yusuf. Kastamonu'ga Türkiye'ye keldigimga yetti sene oldu. İnşallah şu spor bilan, M M A spor bilan şu M M A sporlar genişlensin diye hareket ediyoruz. Kastamonu'da birkaç tane sporcular yetiştirdik inşallah. Bizge birkaç tane yardımcılarımız oldu. Salonlar açıverdi. Allah razı olsun onlardan, herkesten. Birkaç tane çocuklarımız var. Okullar içinde bokstan da, güreşten katıldılar. Birinci, ikinci orunda aldılar. İnşallah Türkiye'ni temsil ediyorlar. Bu M M A'de inşallah Beytullah Keskin inşallah Türkiye birinciligi kemer sahibi oldu. Türkiye şampiyonu oldu. Şu anda uluslararası maçlara katılıyor profesyonel olarak. Bundan çok memnunum. Yasin Akaydın bana İhsancan var inşallah. Yani kalırsa bu ninjamizde hazırlıyoruz inşallah. M M A'ye katılacak. Çocuklarımız da her sahadan katılabiladi. Güreşten, bular içinde çok yetenekliler. Buraya gelgen çocuklarımızı inşallah hem hayata hem spor olarak eğitim veriyoruz Allah nasip etse.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Elle yukarıda. Sol. Güreşe, güreşe.
Ama bunusunu yapayım.
Güreşe, direk, tekme, kereşe.